Abi inşallah Erbaa'yı yeneceğiz. Yani geçen hafta istediğimiz gibi olmadı maalesef. Puan kaybı yaşadık ama bu hafta inşallah Erbaa'yı yeneceğiz. Şampiyonluk ateşini yakacağız inşallah. Şampiyon Petrolspor.
Bugün 3 puanımızı inşallah alacağız. Vikingler grubu olarak bugün bu statta yine yaptığımız her zaman gibi yine yıkmaya geliyoruz. Bütün deplasmanlara gittiğimiz gibi yine yıkmaya geliyoruz. Vikingler her zaman her yerde. İnşallah bugün de 3 puanı alıp buradan çıkacağız.
Kur'an'ıma biz bu yağmurun altında Petrolspor'u desteklemek için gelmişiz. Allah'ın izniyle kazanacağız. Erbaaspor'u evine mağlup olarak göndereceğiz. 3 puanı da alıp hayırlısıyla buradan çıkacağız. Şampiyon Petrolspor.
Spor'un maçı var. Bugün Petrolspor'un galip gelmesini istiyoruz. İnşallah Erbaa'yı yenip liderliğe devam etmesini istiyoruz. Petrolspor'a başarılar dilerim.
Valla öyle güzel bir maç bekliyor bizi. İnşallah kardeş takım Erbaa'yı yenip şampiyonluk yolunda iyi bir adım atmış olacağız.
Maç skoruyla ilgili yorumlarınızı alabilir miyim? Kaç kaç biter?
2-1 biter diye düşünüyorum.
Öncelikle merhaba, Batman'dan tüm Türkiye'ye selamlar. Bu sene şampiyon olacağız. Petrolspor'u şampiyon ilan edeceğiz. İkinci ligin en iyi kadrosuna sahip, en iyi kadro yapılanmasına sahip takımıyız. İnşallah Allah'ın izniyle Batman'a bu sene o kupayı getireceğiz. Nasıroğlu ailesinin de desteğiyle. Herkese teşekkür ederim. Varsa bir sorunuz?
Maç skoruyla ilgili bir yorum.
Bence 3-0 Petrol alır. Bugün hava koşullarına rağmen taraftar işimizi sıkacak inşallah. Kazanacağız.
Erbaa maçıyla ilgili yorumlarımız birçok futbolcumuzun şike nedeniyle yapılan cezalandırmalarıyla eksik olmasına rağmen yine birinci sıradayız. Biz Petrolspor'la gurur duyuyoruz. Her zaman Petrolspor'un yanında olacağız. Yağmur, çamur demeden hiçbir soğuk ve sıcağın bize etki etmeyeceği günlerde her şekilde Petrolspor'un yanında olacağız. Petrolspor'u çok seviyoruz.